Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. üç tane de ip hazırladım. Bu ipimin renk numarası olmadığı için veremiyorum. Diğer rengim çizmeli sekiz yüz on dört numara. Yeşil rengim altın başak sekiz numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi çektim. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek yaptım. Bu şekilde. Herhangi bir tığ battıya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum başlangıç olduğu için. Orta boy bir örümcek. bir, iki, üç defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum ve ikişer ikişer çıkıyorum. dört defada. Üzerine üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzan altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine altı zincir, dört, beş, altı. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve buraya sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü tekrar dibine. Tekrar üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine beş zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Dördüncüyü tekrar dibine. iki tane minik minik dal yapmış olduk burada. Bu kalan kısmına yine sık iğne dolduruyoruz. Kaç tane alırsa dört veya beş. Yazmanın kenarına aynı tığ battıya kapatıyorum. üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Ben iki tane çiçeğimin arasında dokuz tığ battısı ilerleyeceğim. Ama benim bu tığ battılarım birazcık sıkı olmuş. Sizin tığ battılarınız daha aralıklıysa yedi veya sekiz tane tığ battısı da boş bırakabilirsiniz iki çiçeğin arasında. Evet, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. yedi tane olmuş. sekiz ve dokuz.
Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. üç defa tığımı ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batarak ikişer ikişer dört defa da çıktım. Üzerine üç zincir ve yine burada yaptığımız gibi iki tane dalımızı buraya da oluşturacağız. Model kendini tekrarlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi hemen üzerine çiçek kısmına geçmek istiyorum. Diğer rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada altı tane zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. Hemen ipimi sabitliyorum. Bir tane sık iğne ile kenara aldım düğümümü. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım ve üç zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Bakın. Şimdi burada sekiz zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Modelimi çevirdim. Tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine beş zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ve devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dokuzuncuyu dibindeki yuvaya. bir, iki, üç zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine dört zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım. Tekrar üç zincir. Dibine kapatıyorum. sekiz zincir. beş, altı, yedi, sekiz. Modelimi çevirdim ve tepe noktasına kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire sık iğne ile kapadım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Son olarak dibindeki yuvaya. Evet, ikinci dalımı da oluşturdum. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine dört zincir. Trabzan tepesine kapatıyorum.
üç zincir dibine kapatıyorum. Yine sekiz zincir. Modelimi çevirdim ve tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine beş zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim ve hemen zincire bir sık iğne devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Son olarak dibindeki yuvaya. Evet, çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi burada diğer yaprağa üç zincir çekerek geçiyorum. Arada üç zincir çektim. beş zincir dibine kapatıyorum. Tekrar beş zincir dibine kapatıyorum. beş zincir dibine kapadım. üç oldu. Tekrar beş zincir dibine kapadım. dört tane pıtırcığımı oluşturdum. Üzerine bir zincir çektim. Ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu çiçeği hep birlikte yapmıştık. Ben kamera arkasında hemen iki tane daha çiçeğimi hazırladım. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bu şekilde devam ediyor. Bence değişik ve güzel de bir model oldu. Yapımı da kolay. Rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.